<clears throat> Herkese Abik Gubik'in yeni bölümünden merhabalar. 16. bölümle birlikteyiz.
17.
Çektik de 17 mi oldu? Allah ben bile artık şaşırıyorum. Bu kadar uzun soluklu bir seri olacağını beklemiyordum ben. Hatta biz Resul'le bile konuşmuştuk, belki birinci sezonun sezon finali olarak yaparız diye düşündük ama belli ki sayın
Evet, bugün sizlerle birlikte Monster Hunter'ı inceliyoruz. Evet, Ulaş abi çok yavaş giriş yaptık yine, onu fark ettim o yüzden.
evet.
<laughs> Kusura bakma.
Tamam.
En son bir...
Monster Hunter'ı izliyoruz. Notlar Resul'de. Ben de burada moderatör olarak takılacağım.
Evet. Seni yanıma köle olarak aldım.
Bakalım. Ya, yolla.
Şimdi birlikte Monster Hunter konuşacağız.
Yolla.
Evet. Evet.
Not
Baba. Mila Jovovich zaten hani filmdeki tek tanınır oyuncu ama ona rağmen şey yani nasıl diyeyim, en iyi oyuncu değil bence filmdeki.
öyle. Ben şeyi düşünüyorum bazen ya. Bu abla acaba ablayı oyun şeyi olarak Japonlar özellikle birlikte anlaşma mı imzaladılar? Abla bir sürü Japon oyunu filminde var. Ki bir olmadı Silent Hill var herhalde lan. Olmadı.
Yo, Silent Hill'de de var galiba ya. Mila Jovovich.
Yok lan yok, Silent Hill yok. Var mı? Belki ikinci filmde vardır, belli olmaz.
Belki Japonlarda kaseti falan mı vardır ne bileyim yani, öyle gizli bir anlaşmaları vardır.
Olabilir.
Ha, şeyde yokmuş ama Hellboy'da falan da oynamış.
Olabilir. Var var.
Bakıyorum ben.
Hellboy'da oyunculuğu iyiydi bak.
Sen bir şey mi yiyorsun?
Ablanın oyunculuğu iyi yani.
Sen bir şey mi yiyorsun? Öyle <laughs> konuştun. Ağzın dolu dolu konuştun.
Ekmek attım ağzıma o yüzden.
Ha.
Sen devam et.
Yok yok, sıkıntı değil. Zoolander'da oynamış Mila Jovovich. Bir ara Zoolander'da konuşabiliriz. Neyse, videolarımızın konusunu şimdi ifşa etmeden.
Hı.
Niye Amerikan prodüksiyonu her işi kötü yapıyor? Bence bunu konuşalım. Özellikle Monster Hunter ve Resident Evil gibi
Amerikan prodüksiyonu işi kötü yapıyor. Buna da başka bir örnek verebilirim ki bunun ikinci örneği de Silent Hill'in ikinci filmidir.
Godzilla ve Kong, ha, o da var. Godzilla filmleri de bence öyle. Hani
Ama ona hani onda bile shit ne zilla diyorlardı? Bir şey zilla diyorlar. Ne diyorlardı? Sen daha iyi bilirsin onu da. Shizilla mıydı? Yoksa zilla mıydı? Öyle bir şeydi sanki.
Shinyzilla mı Shinzilla mı öyle bir şey diyorlardı. Evet.
<laughs> Şey zilladı. Bak Japonlar bile kabul etmiyor. Düşün.
Yani ya Batılılar birazcık Para derdindeler ya bence. Batılı işlerde o daha çok belli oluyor. Uzak doğulu Japon işlerine göre. Tabi burada Çin işleri de var da hani burada benim kattığım şey çünkü Final Fantasy oyununun filmi vesaire de var.
Hmm.
Bunlar bahsettiğimiz oyunlar, Monster Hunter oyununda falan birazcık da Japon oyunu olduğu için, yani Capcom Japon firması olduğu için o yüzden öyle dedim.
Onlar da kötü. Onlar da kötü.
Gerçi Final Fantasy Square Enix'in de neyse. Ama genellikle dediğimiz gibi Amerikalıların eline attığı işi kötüleştirdiğini söyleyebiliriz.
Yani şu an inceleyeceğimiz film olup olabilecek en iyi, yani en Amerikan filmi olabilir. Aksiyon var.
Gerçekten.
Yani müzikleri dayamışlar. Rock müzik dayamış. Yani bu kadar da müziğin kullanıldığı bir film görmedim ben ya.
Ya onu bunu geçtim bak, devasa yaratık var. Sen şeyle sıkıyorsun. Ne denir? Ya işte hani bir tane Chevrolet arabanın arkasındaki sabitlenmiş makine tüfekle sıkıyorsun yaratığa ya.
Ama şey karakter şey Dune filmini kitabını okudum bilmiyorum da War'um lan karakterler zaten. Manyak mısınız oğlum? O kadar taramayı zaten şey yapsa oradaki şeyler okçu abi alır taramayla tarar. Niye taramasın ki? Anasını satayım. Ne güzel iş. Tam Amerikan filmi ya.
Bu arada Mila Jovovich'ten falan bahsetmiştik. O konuda bu yapımı da tebrik ederim. Star Wars'un da sevdiğim yönlerinden bir tanesi o. Fazla bilinmemiş oyuncuları alıp oynatan filmleri genellikle popüler oyuncu, bol kadrolu, nasıl diyeyim, mesela Once Upon a Time in America 2019'da çıkan gibi filmlere göre daha çok tercih ediyorum. Biliyorsun o filmde de kim vardı? Robert De Niro vardı. O filmde hem şey vardı, Margot Robbie vardı, birileri daha vardı. Brad Pitt falan vardı. Evet.
Eski film 2019'dakinde şey Brad Pitt var.
Leonardo DiCaprio vardı. Hı hı. Yani o tarz şeylere göre
Neyse. Yani fazla doğru fazla popüler oyuncu yok. Bir Mila ablamız var.
evet. Filmin ilk 50 dakikasını çıkarsak çok iyi bir film ama o ilk 50 dakika niye var?
Bence bak filmi doğru ama filmden bak gereksiz müzik kullanımını çıkarsak ben o yani oradaki mesela şeyler bunlara saldırıyorlar ya.
Onu anlamadım.
Onun müzik vermeden bana sessiz bir şekilde verse ben çok daha iyi hissedeceğim onu. Korkacağım lan burada bir şey var diye şey yapacağım yani bir tedirgin olacağım.
Hı.
Böyle full müzikle dayamazsın be abi.
Peki bir şey diyeceğim.
Hiç olmuyor yani.
Benim filmin ilk 50 dakikası hakkında bir teorim var. Bunu da sana paylaşmak istiyorum.
Hı, yapıştır.
Bir şey diyeceğim, hani bunlar şimdi şeyden kurtuluyorlar, bir mağara gibi bir şey girip geceyi orada falan geçirmeye karar veriyorlar ya hani. İlk ta filmin en başında.
Evet.
Orada Mila Jovovich'e vesaire saldıran ama özellikle şey hani bir yerden sonra Mila Jovovich tek kalıyor ve ona saldırmaya başlıyorlar ya, onu kovalıyorlar ya. Ona saldıranlar acaba günümüz toplumundaki simpleri ifade etmek için yapılmış olan bir çalışma olabilir mi?
Yüksek olasılıkla öyle ama bilmiyorum bakalım. Bu da meta, bak meta teoricimizin bir küçük bir örneğiydi.
Evet.
Daha çok böyle meta teoriciliğimizi görmek istiyorsanız abone olun lütfen.
Sen
Devam edelim.
evet sen bir delisin neyse.
Bu reklamımızı da yapayım, yapmış olayım dedim.
Ya şey klişesi var bir kere. Çoğu Hollywood süper kahraman aksiyon macera filminde gördüğümüz. İki tane ana karakter var. Bunlar birbiriyle tanışıyor. İlk başta birbirleriyle kavga ediyorlar.
Kavga
Sonrasında çok iyi şey yani sıkı fıkı olup best buddies olup düşmana karşı kapışıyorlar.
oluyor.
Yani.
Klasik. Oğlum çok klişe bir film ya.
Ama evet, çok klişe. <laughs> Ama mesela bu konuda ben şeyi çok orada bence Marvel filmleri ayrı bir konuda. Çünkü hani o Civil War'daki Captain America Iron Man'in arasında açılmasından sonra hani tamamen Thanos'tan kurtulmak için falan bir araya gelmeleri hani tek iyi işleyen yapımlardan bir tanesi Endgame'de o konuda diyebilirim.
Ama işte bak onda hikaye işleniyor. Kavga ettiğini biliyoruz.
İşte.
Onda zaten şey yapıyorlar. Civil War'un sonunda bile Steve diyor ki yani tam aramız iyi ama bir daha yaşanırsa olay çıkar.
Ki orada da Kaptan Amerika haklı yani Iron Man'i tutalım ben buradan ta yani
Tabii. Tabii ben de Kaptan Amerika'cıyım bu konuda.
oldu olacak devlet bizim kendi paramızla aldığımız şeyleri de sahiplensin.
Yani
Wow, wow falan. Neyse kayyuma satmadan devam edelim.
<laughs> yani olacak, olacak. Şuraya bir kayyumlar atabilirsin aslında neyse.
<laughs> Oyunda gördüğümüz bir detay filmde de var. Oyunda şey detayı var. Eğer atıyorum Monster Hunter World oyununda bir düşmanın atıyorum kuyruğuna çok saldırırsan belli bir süre sonra düşmanı öldürmeden ilk başta kuyruğunun koptuğunu görüyoruz. Bu filmde de ilk saldırdıkları Mila Jovovich'te o Asyalı abimizin saldırdığı o ilk düşman şey bu ikinci en son büyük savaşı demiyorum.
Hmm.
O ilk düşmanda da kopan parçaları görüyoruz.
Hı. Ki bu arada.
Filmde anlamadığım bir şekilde her atlama zıplamadan sonra anlamsız bir slow motion giriyor. TikTok mu izliyoruz, film mi izliyoruz anlayamadım.
İşte arada Zack Snyder'dan tavsiye mi aldılar diye düşünmedim değil o konuda.
Ama şey TikTok kavgalı TikTok gibi duruyor yani.
Hareketli şey müziği çalıyor değil mi?
<laughs> Arkaya düştüm mapus damlarına koysan çok iyi olabilir mesela.
Yani şey böyle kötü yani böyle pop müziği. Hmm, mantıklı.
Evet yani benim genel olarak görüşlerim
Yes. Hı.
ilk 40 dakikası olmasa yine 10 üzerinden 7 verebilirim çünkü son bir saati bayağı hızlı ve dinamik geçiyor. Yani sıkılmadan izleyebiliyorsun. İlk 40 dakikasını ben yani atladım yani direkt ilk 20 dakika izledim. Sonrasında 50. dakikasına sardım filmin öyle belki film belli bir yerden sonra kurtarıyordur diye. Yoksa ilk 20 dakika izleyip kapatacaktım filmi.
Hı hı.
O son bir saati kurtardı. Hani son bir saati olsaydı sadece filmin 10 üzerinden 7 veya 6 verebilirdim ama şu durumda 4 veya 5 veriyorum. Onun da hani oyuna olan saygım ve sevgimden ötürü veriyorum. Hani birazcık kayırıyorum da diyebilirim aslında.
Şu an bir şey puanımı söyleyeceğim. Oyunda böyle muhabbet oluyor mu yani? İki tane alternatif evren mi var şeyde yani? Nasıl bir hikayesi var en azından Monster World'un?
Yani Monster Hunter oyununda şey yani yeni bir ada keşfediliyor.
Hı.
Bu adada da yaratıkların vesaire oluyor, tamam mı? Aslında buradaki gibi bir şey oluyor, nasıl diyeyim, bir klan demeyeyim de crew oluyor.
Tamam.
Hani 10 kişilik falan bir ekip oluyor.
Tamam anladım. Bir grup.
Sen onlarla birlikte yaratıkları avlayıp onların izlerini vesaire toplamaya çalışıyorsun o yeni adada.
Bir grup insan oluyor. Tamam.
Oyunun aslında bir nevi kaba hikayesi de bu denebilir yani.
Hı. Anladım. Anladım. Ha, Big Gubik evrenindeki en kötü puanımı şu an veriyorum. Bence de bir dördü var bu arkadaş.
Ya ama mesela bakarsan da Snyder Cut'tan da iyi olduğunu söyleyebilirim ben şahsen.
Bak niye 4 veriyorum? Bak niye 4 veriyorum? Yani o da şeye ithafen en azından aksiyonu iyiydi.
Sen ama çok şey veriyorsun ya. Kusura bakma ama sen birazcık politik oy veriyorsun.
Ne biliyorum.
Hiç şam görmüyorsun mesela.
Politik.
Benim burada hani bir vermişliğim, iki vermişliğim, üç vermişliğim var. Senin 4'ten 5'ten aşağı oy verdiğini hiç görmedim. Her filmi beğeniyorsun.
Yok hadi 4, ben ilk defa 4 puan verdim.
Ha işte. Hiç bir verdiğim bir film yok mu? Bir tane Big Kubik'te de izleyip onu eleştirelim.
Var. Var da hiç izlemedik o tarz bir film. O kadar kötü bir filme henüz denk gelmedim.
Hmm.
Kendim izledim ama o kadar kötü filme acaba denk gelecek miyiz? Heyecanla bekliyorum bu arada.
Siz Mehmet'in puan verme şeyini tam olarak bilmiyorum da sen çok kolay yüksek puan veriyorsunuz. Çok kolay beğeniyorsunuz.
Hayır bak şey anlamında.
Birazcık elit olun, anlatabiliyor muyum kardeşim?
Ben burada niye burada biliyorum? Müzik yani genel olarak film zaten kötü. Ona hiçbir şey lafım yok. Niye 4 veriyorum? Aksiyon iyi. En azından yani müzik olmasa bu kadar dayamasalar müziği dinamik bir şey izlersin filmi. Şey gibi. Allah yani bak bu kadın Resident Evil filminde oynadı. Resident Evil'deki aksiyon çok daha iyi. Ki orada da abartı aksiyon var tabii de. Yani gene de aksiyon iyi diye düşünüyorum ben.
Yani senin bu filme 4 vermendeki tek sebep aksiyonun niye olması. O kadar mı?
Evet. Evet.
Yani ben bile yani 4 verirken yani bak benim 4 verme sebebim hani Monster Hunter seviyorum. Tamam, oradan hadi 2 puan ayırdım verdim. Bir tane bir puan şeyden veririm. Ben de bir puan aksiyonundan veririm. Bir puan da şeyden veririm. Mila Jovovich'in ve o şey yanındaki çekik gözlü abimizin, bu arada ırkçılık <laughs> yaptıysam kusura bakmayın. Oyuncunun ismini gerçekten bilmiyorum. Onun performansından dolayı veririm.
Abi şeyde de oynuyordu. Neydi o herifin adı ya? Hangi filmde? John Wick'te oynuyordu.
John Wick'teki kel abi. Yani diyebileceğim
Ben Kelabi demiyorum işte. Saçlı vardı ok atan.
yok. Tamam işte burada saçı var oğlum, orada keldi.
Ha. <laughs> Okey. Ya illaki bir Çan Çin Çon filminde oynamıştır.
Yani burada Abik Gubik son zaten bu bölümün sonuna geliyoruz. Resul ne kadar benim puanlama sistemime sallamış olsa da onu şey yapıyor ve yeni bölümde <laughs> görüşmek üzere diyorum.
Evet. Hoşça kalın. Bay bay.